Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bugün yanımda kardeşim Poyraz var ve onunla birlikte arkadaşlar bugün böyle parkur yarışı yapıyoruz.
Evet.
Ay düştüm ya.
Evet. Buraya bastıklarında şey geliyor.
Evet, bir dakika, ben şu ödülleri alayım.
Yapayım mı?
Poyraz gelsene buraya. Evet arkadaşlar, şimdi parkura başlayacağız. Hadi gel. Ben şu hızlandırmamı alacağım. Gel. Evet arkadaşlar. Ay! Göklerde kartal gibiydim. Neyse tekrar. Bu sefer zıplama alacağım. Ne olur ne. Bir dakika, şuraya bir tane muz koymazsam olmaz. Tamamdır. Gidelim. Arkadaşlar bu oyun... Ya ben niye gidip düşüp düşüp duruyorum? Bu arada arkadaşlar karakterimi nasıl daha az önce değiştirdim. Diğer karakterim çok şey geldi. O yüzden bu... Ak oğlum lan.
Düştüm.
Şeyim gitmiş. Bu yüzden bunu seçtim. Bu arada arkadaşlar bu oyunu biliyor musunuz? Şimdi yeşile geldim. Bu arada çok zor. Birisi bastı. Bakın. Böyle bir şey geliyor ve bizi direkt öldürüyor. Ben saklanmadığım için öldüm.
Ben şu anda gidiyorum.
Polis hile yapıyor tabii ki de.
Yo. Bunu bize veriyor.
Polis sesin gelmiyor, farkında mısın? Sesin gelmiyor.
Arkadaşlar çok iyi anlatıyor. Bize bunu başlangıçta veriyor. Başlangıçta diyorum. Şeyde.
Başlangıçta mı? Aynen, bende niye yok?
Kazanınca veriyor.
Ama işte ben kazanamıyorum.
Kazan.
Arkadaşlar bakın böyle arkadaşlar, böyle bir tane benim elim var. Oyunun ilk başında arkadaşlar sadece bundan veriyor size. Ödüller var arkadaşlar. Ödüller de bundan veriyor. Bir dakika arkadaşlar, göstereceğim size.
Arkadaşlar 24 önemli.
Arkadaşlar ödüller var bakın şu üstte. Bundan veriyor, bundan veriyor ve bundan ve bundan veriyor. Böyle bir şeyler veriyor. Ve ben gittiğim için bir kere iki kere falan kazandığım için bundan kazandım.
Ya da yine gidiyorum sanırım.
Bundan kazandım arkadaşlar. Allah'ım inşallah. Ay Allah'ım inşallah. Ay düşüyordum oğlum ya. Düştüm zaten, düştüm. Zıplamıyor çünkü telefon. Zıplamıyor, zıplamıyor, zıplamıyor. Zıplamıyor, zıplamıyor. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Saymaya geldim.
Buraya troll yapıp açık bırakacağım. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Aşağı düştüm.
Gerçekten mi?
Evet.
Lan arkadaşlar bakın böyle şey olduğunda arkadaşlar şu köşelere saklanmalısınız.
Abi sıkıntı.
Ben şimdi bu çocuğa vuracağım çünkü neden olmasın. Uçtu gitti. Gördüğünüz gibi öldü. Ben de burada böyle bekliyorum. Bu böyle bir oyun arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ben şeydeyim.
Devam edebilirim. Arkadaşlar kırmızılar sadece canınızı azaltıyor, öldürmüyor ama canınız azaldığında ölürseniz öldürüyor işte.
Arkadaşlar
Bakın benim canım şu an sarıda. Ama arkadaşlar bakın bir yer var kırmızıda. Bir dakika onu göstereceğim şimdi, gidiyorum. Bakın orada.
E sen hangi renktesin?
Ben mi? Mordayım. Şeydeki kırmızının bir önündeki mordayım yani. Bir arkasındaki mordayım işte. Arkadaşlar bakın şurada kırmızı var ya, oradaki dönen alet arkadaşlar bizi direkt öldürüyor. Neden onu bilmiyorum.
Hemen geliyorum dur.
Burada arkadaşlar bundan alacağım çünkü.
Niye olmasın?
Ya düştüm ya. Bu arada çok zor oğlum ya. Göründüğü gibi arkadaşlar kolay değil kesinlikle.
Ben bastım ya ben.
Aynen parası. Arkadaşlar hem zor hem çok şey yani.
Ama arkadaşlar tokat da atabiliyorsunuz.
Evet.
O zaman başlangıçta söylemiştim.
İnşallah polisin sesi geliyordu. Oğlum dışarıya uçtum ben. Üf bunlar ne ya? Gidip çıkıp çıkıp duruyorlar. Neyse. Şu an aldım.
Hangi renktesin ya ben?
Ben mi? Öldüğüm için sarıdayım. Sen? Sen neredesin?
Yemek.
Ya arkadaşlar ya sinirim bozuldu. Arkadaşlar böyle videomuza like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorum ki uzun zamandır yoktum. Çünkü yoktum işte. Ya Poyraz!
<laughs>
Oğlum helikopter helikopter oluyorum arkadaşlar.
Bir kere vurasım geliyor.
Arkadaşlar burada oyun yani istediğiniz oyunları yani oynamamızı istediğiniz oyunları yazarsanız gerçekten çok teşekkür ederim. Çok mutlu oluruz ve teşekkür ederiz de bu zıplamıyor. Bu bozuldu mu acaba? Evet arkadaşlar böyle çok mutlu oluruz oynamamızı istediğiniz oyunları yazarsanız yorumlara. Bakın arkadaşlar bu gidiyor da bu niye gitmiyor? Aa gidiyormuş neyse. Şöyle basayım da. Oh ne olur ne olmaz bir şeyler falan düşer. Arkadaşlar burada sonuna kadar gitmeye çalışıyorsunuz. Ben kaç kere gittim biliyor musunuz?
Ben bir daha gittim.
Ben 4 kere falan gittim galiba. Evet arkadaşlar ben 4 kere birinci oldum. Yani 4 kere kazandım. Ama 5 kere kazanınca arkadaşlar bakın şuraya hemen saklanalım. 5 kere kazanınca arkadaşlar bir tane daha böyle içki gibi bir şey veriyor. Yani içki derken içecek gibi bir şey veriyor da helikopter helikopter ya yeter Allah'ım ya. Çok sinir bozucu ve gerilimli bir oyun arkadaşlar.
Ya da bana bir şey verdi.
Ne verdi bakayım?
Masa.
Neredesin bakayım? Gelsene.
Ben kazanma şey yapıyorum.
Gelsene. Şuraya gelsene.
Geliyorum.
Nasıl masa?
Geliyorum ben.
Nasıl masa aldın lan? Kaçıncı kez masa aldın? Bakayım. 15. Kazanıcıyı da bakın arkadaşlar. Bende bu var gördüğünüz üzere. Ben çünkü bir kere kazandım. Bir de bakın bundan var. 5 kere kazandım. 3 kere kazandım. Şimdi bununla 5 kere. Bir kere daha gidip kazanırsam.
Ya ben yerine dursana be.
Hayır ya yapma.
Evet bir şey yapacağım.
Yapma işte. Arkadaşlar bir kere daha gidip kazanırsam öyle içecek gibi bir şey alıyorum. O yüzden şu an full odak olmam gerekli. Buraya bak yapma ya.
Ben yapmadım.
Tamam.
Hamsi çocuğum benim.
Arkadaşlar bu arada part gelebilir yani. Böyle istediğiniz oyunlar varsa.
Hamsi
Çünkü gerçekten biz de çok eğleniyoruz bunları size çekerken. Şimdi bir dakika şöyle. Bundan alacağım. Hı.
Hiç gelmiyor ki.
İyi. Kaç yıldır ben video çekmiyorum? Yıl olmadı ama ay oldu kesinlikle. Bir 3-4 aydır ben video çekmiyorum kesin. Ama olsun. YouTube'a geri döndüm be canlar bebekler. Bu Kilendir don bir şeyler yazmışlar ama ben onların şeylerini okuyamıyorum. Ama bilmiyorum. Ya bak ya gerçekten var ya şu an geçemiyorum. Geçemiyorum.
Son benim bir şeyim kaldı bir tane.
Ne ya? Neyse. Ben susacağım ya.
10 kere kazanmam gerekiyor.
Ay geliyorum geliyorum geliyorum. Ayşe ben zıplamamı alacağım ve susup gideceğim.
Yere bak.
Ne? Bakayım. Neredesin? Ya bak hep açıp açıp bırakıyorlar ya. Yeter ya. Yeter ya. Farklı seslerde konuşmamı ister misiniz? Benim sesim çok mu tatlı lan? Ay, şu an bunları sorgulamam peki. Yemezler canım, yemezler. Bak oğlum senin kafan niye öyle pardon yani?
Yine kazandım. Yine kazandım.
Bir tane çocuk var burada, kare kafası var. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Şimdi şunun kafasına bakar mısınız? Neyse ben ilerleyeyim. Daha çok yolumuz var. Çok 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 çok. Bak.
Daha 9 tane daha şey yapacağım ya.
Arkadaşlar bakın kırmızıdan sonra ben gidemiyorum. Neden bilmiyorum. Çok konuştuğum için herhalde. Ya Poyraz niye basıyorsun?
Çünkü ben ileri gideceğim.
Tamam. Ama bak ölürsem seni paramparça ederim.
Hangi renktesin de ben geleyim.
Mor.
Ne?
Mor. Yeşilden sonraki mordayım.
Hangi mor? Ben oraya geçiyorum ki çoktan.
Tamam olsun. Ben geçiyorum.
En sondaki mora geçiyorum.
Ayşe burada bazenler nedense zıplamıyor.
Bitirdim.
Bilmiyorum ya. Zıplamıyor ya. Bir sıkıntı var herhalde.
Evet bitirdim.
Burada maalesef ki arkadaşlar bundan almalıyım. Ya yeter yeter. <laughs> Ayşe ben şuraya bir geçip geliyorum. Gerçekten geçip geleceğim ya, yeter. Arkadaşlar biz şu an yeşile kadar geldik. İnşallah bu sefer ölmeyiz. Evet arkadaşlar şu an buradayım ve şu an gördüğünüz gibi geçiyor. Allah'ım çok korkuyorum. Allah'ım bir şey. Arkadaşlar sonunda en sondayım. Gördüğünüz gibi kaçıncı denememde geldim. Hiç de haberim yok. Neyse şunu indireyim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada gelince girmeyeceğim zaten.
Girme.
Burada arkadaşlar Paris'i bekliyorum bu arada. Arkadaşlar buraya şimdi gireceğim ama Paris gelince ve bana galiba şundan verecek artık yani inşallah bundan verecek.
Ya ben öldüm.
10. galibiyette bundan verecek 15. galibiyette ve 25. galibiyette de uçan bir şeyden verecek.
Bekle tamam mı?
Ben geçeyim mi? Arkadaşlar bekliyor.
Geçme lütfen ya.
Tipim çok tatlı. Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz.
Geçme. Geliyor geliyor geliyor, bastılar.
Bastılar. Oğlum gidiyor gidiyor, ucuna bak. Şurada dursam ne olur? Ölürüm değil mi? Ölmek istemiyorum. O kadar geldim buralara kadar. Şunu oynasam ne oluyor? Ay çok kötü lan. Bu ne? Arkadaşlar, buraya bununla hiç oynayan var mı? Ben oynamıyorum. Çok kötü değil mi? Ben çok kötü. Burada kimler kazanmış? Bir dakika bakmalıyım. Bayağı kişi kazanmış.
Geldim.
En iyi galibiyetler. Tamam aşkım, ben gidiyorum, hadi bye.
Gitme.
Arkadaşlar bakın Poyraz da geldi. Yes. Artık bana verecek inşallah. Altıya bakıyorum. Yes verdi arkadaşlar. Bakın bu beni hızlan... Ya.
Bana bir vursana.
Şöyle bakın içiyorum. Bu ne? Ne oldu şimdi?
O şeyi al.
<gasps> Hızlandım oğlum.
Sonra şeyi al, hızlanma şeyini.
Ama ölmem gerekiyor çünkü o yok şu an bende.
Öl geri geliyor şu an.
Ama inşallah şeyim gitmez ya. Allah'ım inşallah şeyim gitmez.
Ben geliyor şu an.
Şimdi şu an... Oha oğlum, bana ne oluyor?
Ben şu an oturarak gidiyorum yani.
Şu an arkadaşlar bakın hızlı değilim. Şimdi bakın. Şu hıza bakar mısınız? Ben böyle gideceğim artık.
Tam geliyorum. Öldüm arkadaşlar.
Arkadaşlar Poyraz da ölmüş. Bakın video devam ediyor. Okay.
13, 12, 11 geliyorum.
Gidemiyorum oğlum.
Bitiriyorum yani.
Arkadaşlar arkamdaki çıkan alevden anlayabilirsiniz ne kadar hızlı olduğumu. Evet arkadaşlar, şu an arkamdan çıkan alevlerden anlayabilirsiniz. Da öldüm öldüm. <laughs> Yine öldük, yine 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 öldük, yine yine.
Hep senin yüzünden.
Başladım. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzun sonuna geldik. Bu benim bu oyunda ikinci bitirişim. Bizi izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Bugün yanımda Poyraz kardeşim Poyraz vardı.
Bugün
Hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Bay bay.
evet, bye bye.
Sevgiyle kalın, mutlu kalın.